Ar-Ge personeli sayımız 200 binlere erişti. Bu sayıyı daha ileri bir noktaya taşımayı hedefliyoruz. Yine küresel Ar-Ge liderliği sıralamasında 2019'da 4 firmamız vardı. Şimdi 7 firmamız bu sıralamada kendine yer edindi ama 2023'e geldiğimizde 23 firmanın bu sıralamada yer bulmasını hedefliyoruz. Yazılımcı sayımızı artırmayı hedefliyoruz. Bugün 2022 yılı Mart ayı itibariyle 6 Türk teknoloji girişimi milyar dolar değerinin üzerine çıktı. Bunlardan ikisi 10 milyar doların üzerine çıkmış oldu. Artık yurt dışında ziyaret ettiğimiz ülkelerde muhatap olduğumuz bakanlar, yöneticiler o ülkelerdeki faaliyet gösteren Türk startuplarından büyük övgülerle bahsediyorlar. İlk bakışta belki oyun şirketi ya da e-ticaret şirketi olarak gördüğümüz bu şirketlerin hepsi teknoloji tabanlı çalışan şirketler. İnsansız hava araçları ortaya çıkmaya başlıyor ve Türkiye hemen 2000'li yılların başında çok kritik bir karar alarak bu alanda üretici ülkelerden biri olma iddiasını ortaya koyuyor. Savunma sanayinde projeler başlatılıyor, çağrılar açılıyor. Bu alanda kimlerin geliştirme yapacağına yönelik arayışlar başlıyor ve hem vakıf şirketleri hem özel sektör bu alana yönlendiriliyor ve nihayetinde Türkiye hızla bu alanda bir başarıyı ortaya koymuş oluyor. Aslında teknolojideki paradigma değişimleri bütün alanlarda benzer fırsatlar doğuruyor. Yeter ki bizler o fırsatları biraz vakitlice kestirebilelim, sezinleyebilelim ve kamu politikalarıyla özel sektör teşebbüslerini bu fırsat pencerelerini yakalamaya yönlendirelim. İşte Türkiye'nin otomobili projesi de benzer bir fırsat yaklaşımıyla geliştiriliyor. Otomotiv sektöründe dört büyük devrimin eş zamanlı olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Batarya teknolojisindeki gelişmeler sayesinde bataryaların hem ucuzlaması hem teknik yeterliliklerinin artması, elektrikli araçların hızla yaygınlaşmasını beraberinde getiriyor. Biz Türkiye'de yaklaşık 2 milyona yakın araç üretme kapasitesine sahibiz. Büyük bir deneyimimiz var. Bu alanda tecrübeli insan kaynağımız var. Ama henüz bir milli markamız yok. Bir milli otomobil markamız yok. Ve işte bütün bu değişimin öncüsü olabilirsek aslında Türkiye'nin Tesla'sını geliştirebiliriz, üretebiliriz ve bizden çok daha büyük görülen, çok daha tecrübeli görülen pek çok markayı dahi geride bırakma imkanına sahip olabiliriz. Tıpkı milli insansız hava araçlarındaki gibi.
Dolayısıyla biz bu sürecin bir tehdit değil bir fırsat olabilmesi adına Türkiye'nin otomobili projesini en üst düzeyde desteklemeye, yönlendirmeye ama bir özel sektör girişimi olarak da bu projenin hayat bulmasını sağlamaya gayret ediyoruz.
Stratejik ham maddelerin ve ürünlerin Türkiye'de ikamesi açısından, gerçekten artı değer sanayicinin yaratabilmesi açısından ve yarattığı artı değerle daha çok istihdam, daha çok üretim ve daha çok Ar-Ge yapabilmesi açısından son derece önemli, kıymetli bir proje. Bu anlamda ben bakanımız olmak üzere tüm bakanlık çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum.
Olur. Allah'a ısmarladık, görüşmek üzere.
Güzel bir yer alsın.
Çok naziksiniz, çok teşekkür ederim.